Kasım ayı itibariyle akciğer farkındalık ayı, akciğer kanseri farkındalık ayındayız. Erkeklerde prostat kanserinden sonra en sık görülen, hem erkeklerde ve kadınlarda en sık ölüme neden olan kanser türü. Akciğer kanserinde en önemli risk faktörü tabii ki sigara kullanımı. Onun için herkese dumansız hava sahası öneriyoruz. Aynı zamanda elli yaşından sonra da özellikle sigara kullanımı öykünüz varsa, bırakmış bile olsanız yıllık akciğer tomografisiyle kontrol için doktora çağırıyoruz. Akciğer kanserinin tabii ki erken evrede yakalanırsa ilk tedavisi tabii ki cerrahi. Ancak çoğun hastaların yaklaşık iki bölü üçü ne yazık ki ileri evrelerde yakalanıyor. İleri evrelerde doku tanısı konulduktan sonra özellikle son dönemde elimizdeki yeni gelişen tedavilerle beraber, kişiselleşmiş tedavilerle beraber, genetik testlerle beraber hedefe yönelik tedaviler ve immünoterapi ön plana çıkmış durumda. E, tabii ki bu tedavilerin yanına kemoterapi, eski dediğimiz tedavilerden kemoterapi de e, elimizdeki seçeneklerden biri. Ama burada en önemli olan şey bir, kanserin tipinin belirlenmesi, ikincisi yayılımı. Ona göre hastaya hedeflenmiş bir tedavi, immünoterapi, kemoterapi ya da gerekirse kemoterapi ile beraber radyoterapi, teda- e, radyoterapi tedavisini uygun görüyoruz. Tabii ki bunu karar verirken de bir ekip şeklinde karar veriyoruz. Yani sadece bir medikal onkolog karar vermiyor. Radyasyon onkoloğu, medikal onkolog, göğüs hastalıkları uzmanı, göğüs cerrahi uzmanı hep beraber oturup hastanın tedavisine ortak bir konsey ya da kurulla beraber karar veriyoruz. Bölge aslında iki parçaya bölünüyor. Bizim için Belen bir sınır diye kabul ediyorum ben akciğer kanseri için. Özellikle Belen üstü kısım derken Dörtyol, İskenderun, işte Erzin'de E, malum demir çelik sanayiden kaynaklı olarak adenokanser daha çok sık görülmekte. E, ve yaş grubu olarak da elli altmışlı yaşlı, elli altmışlı yaşlarda erkek hasta popülasyonunda akciğer kanseri sık görüyoruz. Ama e, Belen altı nedir? İşte Hatay Merkez, Kırıkhan, e, Reyhanlı, Yayladağ, e, belki nüfus etnisiteden de fark eden bir şekilde ve alışkanlıklar, işte nargile kullanımı, E, alkol kullanımının biraz daha sık olması sebebiyle orada küçük hücreli akciğer kanseri ile squamous hücreli akciğer kanseri tipi çok görüyoruz. O biraz daha hızlı yayılan ve e, özellikle beyin, beyinde ve karaciğerde hızlı metastazı olan hasta grubu daha çok sık görüyoruz. En sık gör, erkekler içerisinde en sık görülen kanser tipi diyebiliriz. Ee, özellikle asbestin e, mezotelyoma, yani akciğer zarı kanseri yaptığını biliyoruz. Özel, e, evlerdeki de en önemli izolasyon maddesi asbest. Zaten Televizyonlarda da görüyorsunuz. E, tüm uyarılar bu yönde. Yani yıkımlar ve tozla beraber asbeste bir asbeste maruziyetin artışı e, arttığından dolayı ileri dönemde bir mezotelyoma sıklığında artış bekliyoruz bölgede. Ee, onun dışında tabii ki toz, duman, sigara kullanımı da beraberinde, beraberiyle beraber e, akciğer kanseri e, sıklığında da özellikle orta yaş grupta, kırk elli yaşlı grupta bir beş yıl içerisinde bir artış görüleceği öngörülüyor. Ee, ama tabii ki bunu net bir şekilde söyleyebilmemiz çok zor. Sadece elimizdeki verilerle bir öngörü şeklinde şu an söylüyoruz. Ee, önümüzdeki süreç bize bunu tabii ki evrilecek, göreceğiz. Ama dediğim gibi özellikle mezotelyomada ve akciğer adenokanseri ve squamous hücreli de belli bir miktar özellikle erkek nüfusta artış beklentisi var.